Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın bahçesinden topladığım semizotlarından semizotu turşusu yapmak istiyorum. Tüketmemiz gereken sebzeler arasında bir numara diyebilirim. Semizotunu vitamin ve mineral yönünden çok zengin bir sebze. Ben bu semizotlarını önce kart saplarının şu kart yerleri şöyle aldım. En az üç dört su bir yıkadım. Suları gittikten sonra şimdi kurma aşamasına geçeceğim. Önce malzemelerimi de tanıtmak istiyorum. Burada bir bir buçuk kilo kadar semizotum var. iki baş orta boy sarımsak kullanacağım. Sarımsağınız büyük olursa siz bir başta kullanabilirsiniz. Bir tane limon kullanacağım. Bu limonları da ince dilimler halinde koyacağım. İri salamura tuzum var. Bundan kullanacağım. İçine sirke olarak da ben armut sirkesi yapmıştım geçen sene. Sirkemden kullanacağım. Bu sirke de çok güzel oluyor. Armutlarınız varsa mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bunun da videosu kanalımda mevcuttur. Şimdi kavanozuma semizotlarını dolduracağım. Elimle bastıra bastıra koydum. İki diş sarımsak koyuyorum. Sarımsaklarım eğer çok kalınsa aromalarını daha güzel versin diye ortasından ikiye de kesebilirim. İki dilim limon koyacağım şöyle kenarına. Eğer limonunuz yoksa yarım çay kaşığı kadar da limon tuzu koyabilirsiniz. İyi bastırıyorum. Hamile bayanların mutlaka tüketmesi gereken sebzelerden birisi semizotu. İçinde omega üç vitamini var. Magnezyum, demir, çinko, fosfor, A vitamini, B vitamini, C vitamini, vitamin yönünden de çok zengin. Yaz kış mutlaka tüketmemiz gereken bir sebze diyebilirim. Bunun yemeği de çok güzel oluyor. Hele yoğurtla yapılan salatası da harika oluyor. Şimdi bu kavanozumu doldurdum. Sarımsak da turşularımıza çok güzel aroma verecek. Şimdi ikinci kavanozumu dolduruyorum. Kavanozlarımı da önceden çok güzel yıkadım ve kaynar sudan da geçirdim. Söylediğim gibi arkadaşlar, bekletmeden yapın. Bekleyince yaprakları dökülüyor. Şimdi içine birkaç tane sarımsak koydum. İki tane limon koyacağım buna da.
Benim semizotuyla ilgili küçük bir de anım var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizim çocukluğumuzda çok fazla yiyecek yoktu. Annelerimiz bunu tarladan toplarlar. Şu sürgünleri alıp şu bilekleri ipe dizer ve kuruturlardı. Kışın bunu bulgurla yemek yaparlardı. O zamanlar biz bunu yokluktan zannederdik ama çok güzel, çok sağlıklı ve çok doğal beslenmişiz. O zaman hiç farkında değildik. Şimdi üzerine birkaç tane daha sarımsak koyuyorum. İyi bastırıyorum. Daha fazla girsin, suyum az girsin diye. Kabızlık problemi yaşayan insanlar bunun turşusundan bile bir iki yemek kaşığı kadar yeseler çok faydasını görürler. Mutlaka bunu da denemenizi isterim. Üçüncü kavanozumu dolduruyorum. Balıklarda olan omega üç vitamini sadece semizotunda var diye biliyorum. Televizyon programlarında anlatılırdı. Çok sağlıklı ve faydalı bir sebze. Limonumun çekirdeklerini de çıkartıyorum. Çünkü kesilen çekirdekler hem turşumuza acılık verir hem de çekirdeğin içindeki zararlı toksinler suyuna karışır. Çekirdeklerini de mutlaka çıkartın. Semizotlarımı yerleştirdim. Bunun üzerine de sarımsağını da koyuyorum. Armut sirkemden her bir kavanozum için yarım çay bardağı sirke koyacağım. Üzerine geçinceye kadar içme suyu koyacağım. Soğuk suyla kurduğum için tuz hemen erimeyecek. Tuzu erimesi için ne kadar su koyacağımı ayarladım. Şimdi bu suyu geri alarak içerisine tuzu ilave edeceğim. Tuzu erittikten sonra tekrar geri alacağım. Böyle yaparsam turşum daha çabuk olacak. Her bir kavanozum için bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bu da üçüncü kavanozum için. Tuzu eriyinceye kadar karıştıracağım. Tuzunu güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi bunu kavanozlarımın üzerine dolduracağım.
Tuzlu, sirkeli su hemen etkileşime geçecek. En fazla bir haftanın içerisinde de yemeğe hazır olacak. Şimdi iyi bastırıyorum. Sularım da zaten ölçülü koyduğum için tam geldi. Temiz bir peçeteyle kenarlarını siliyorum. Kaynar sudan geçirdiğim hiç kullanılmamış kapaklarımı iki geri bir ileri tekniği ile kapatıyorum. Aynı şekilde bunu da iyi bastırıyorum. Sularının üzerine çıkmasını sağlıyorum. Ben geçen sene kışlık da yaptım. Gerçekten de çok güzel oluyor. Açmadığımız sürece hiçbir şey olmaz. Açtıktan sonra mutlaka buzdolabında saklamamız lazım. Semizotu o kadar pazarlarda dolu ki mutlaka sizin de bu turşuyu denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.